Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Değerli kardeşlerimiz, daha önceki Aile Bağları programımızda ailemizde kitle iletişim araçlarından bahsetmiştik. Kitle iletişim araçlarının çocuklarımız üzerindeki etkiye de özel olarak değinmek istiyorum bu haftaki programda. Rabbimiz bize dünyada da ahirette de iyilik nasip etsin. Ve Yüce Rabbimiz salih evlatlar nasip etsin bizlere. Unutmayalım ki salih evlatların yetişmesi noktasında bize düşen görev ve sorumluluklar vardır değerli kardeşlerimiz. Cenab-ı Allah zaten İslam fıtratıyla tertemiz olarak çocukları bize sunmaktadır. Ve bu nimeti, bu ilahi ikramı bize ilahi emanet olarak vermektedir. Tabi bizler de emaneti sahibine has kılmamız, ona kul olarak yetiştirmemiz gereği söz konusudur. Çocuklarımızı kendi inanç değerlerimizle, güzel ahlakımızla yetiştirmek bizim ailede anne ve baba olarak asli görevlerimizdendir. Bu konuda özellikle çocukları ifsad eden, yanlış yollara yönlendiren ekranlardan, ortamlardan, eğitim, öğretim ortamlarından, aynı zamanda arkadaş ortamlarından bizim dikkat etmemiz lazım ve muhafaza etmemiz lazım olumsuzluklardan bu tür ortamlarda. Değerli kardeşlerimiz, tabii çocuklarımızın özellikle doğumundan itibaren bizim hassas olmamız gereken konular vardır. Yani kendini bilen Rabbini bilir. Mucizevi bir varlık adeta. Mükemmel bir varlık insan. İnsan Yüce Rabbimizin yüce sanatının eseri, yaratılışının mükemmel eseridir. Cenab-ı Allah bir damla sudan mükemmel uzuvları olan, organları olan, kabiliyetleri olan, yetenekleri olan bir varlığı ortaya koyuyor. Allah'ın gücü her şeye yetiyor. Haliyle nimetlerin sahibi olan Allah'ın emrettiklerine, Allah'ın bizlere gönderdiği hakikatlere de bizim bağlı kalmamız aynı zamanda bizim dünya saadetimiz, ahiret kurtuluşumuz için de önem arz ediyor. Değerli kardeşlerimiz, İslam medeniyeti bütün insanlık için Güzel nesiller inşa ediyor, güzel insanlar yetiştiriyor, güzel ahlaklı, bilgili ve alim insanlar yetiştiriyor. Bunun en mükemmel öğreticiliğini Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yapmıştır. Ashab-ı Suffa'da yüzyılların talebelerini yetiştiren alimleri, sahabeleri yetiştirmiştir değerli kardeşlerimiz. Medeniyetimiz 610'dan itibaren, peygamberliğin gelişinden itibaren, özellikle şunu açık ve net söyleyeyim, 1920'lere kadar yani insanlık alemine büyük faydalar sunmuştur. Özellikle Osmanlı Devleti bir İslam devleti olması hasebiyle son birkaç yüzyılı bu güzel medeniyetimizden kopuşun yaşandığı yüzyıllar olarak bilinir. 1700'lü yıllardan itibaren batıya bir yönelme, 1800'lü yıllardan itibaren batının sistemlerini, yasalarını örnek alma, ilahi yasaları, ilahi kanunları bir tarafa aşamalı aşamalı bırakması ümmet için büyük bir afete sebebiyet vermiş ve 1920'lerden itibaren maalesef İslam aleminde halifelik kaldırılarak eğitim öğretimin İslami olan, İslam'ın Kur'an ve sünnetine dayananı da birçok İslam ülkesinde maalesef kaldırıldı. Kaldırıldığı için de ümmet 1920'lerden günümüze kadar 100 yıllık bir süredir bir fetret devri yaşıyor. Ama biz 100 yıllık bir süreyi görüp 1400 yılı görmezsek medeniyetimize saygısızlık yapmış oluruz. Medeniyetimiz 1400 yıl rahatlıkla diyebiliriz ki, yani 1360-70 yıl boyunca insanlık alemine çok faydalı alimler, çok büyük düşünürler, bilginler yetiştirmiştir. Ve günümüzdeki bu ortak medeniyetinin güzelliklerinin büyük kısmı İslam alimlerinin icatlarına borçluyuz bizler. Dolayısıyla bizler yapılan yanlışlığı fark ettik. Yakın tarihimizde işte yapılan zulümler, özellikle inançlarımıza yapılan saldırılar ve bunlarla ilgili kanun değişikliklerini öğrendik ve Büyük zulümler yapıldığını bu vesileyle görmüş olduk aynı zamanda. Şu anda hamdolsun bizler gerçekten gene de yükselmek istiyorsak, ilerlemek istiyorsak kendi hakikatimize dönmeliyiz. Kendimiz olmalıyız, Müslüman olmalıyız, kendi değerlerimizle bütünleşmeliyiz, Kur'an ve sünnet kaynağıyla bütünleşmeliyiz. İşte değerli kardeşlerimiz, biz dünyaya gelen sevgili yavrularımıza öncelikle bu hususta destek sağlamalıyız. Mümkün mertebe sevgili çocuklarımızı yetiştirirken ekranlarla yetiştirmeyelim. İslam'ın ana kaynaklarıyla, İslam'ın değer yargılarıyla, İslam'ın ahlak değerleriyle yetiştirelim. İslam'ın adaplarıyla, edepleriyle yetiştirelim. Böyle bir yetiştirmeyi gerçekleştirebilmemiz için çocuklarımızı ekranlara teslim etmememiz lazım. Çocuklarımızı ekranların tek taraflı izlemesine, dinlemesine maruz bırakmamamız lazım. Çocuklar televizyona maruz kalınca tek taraflı, hele bir de kumandayı kendilerine teslim etmişsek Allah muhafaza etsin. Biz nimetimize nankörlük etmiş oluruz. Allah'ın bize verdiklerini Allah'ın istediği şekilde yetiştirme görevimiz var değerli kardeşlerimiz. Sorumluluğumuz vardır. Bu nedenle çocuklarımızın özellikle değerli kardeşlerimiz ruhsal, fiziksel, duygusal, zihinsel yönden yozlaşmasını istemiyorsak, bozulmasını istemiyorsak, ifsat olmasını istemiyorsak sevgili yavrularımızı, fıtratı İslam olan yavrularımızı İslam'ın edebiyle, İslam'ın adabıyla, İslam'ın terbiyesiyle yetiştirelim. Bu konuyla ilgili ortamda bol miktarda kitap vardır. Televizyon kanallarımızda harika programlar vardır. Televizyonu, ekranları müsbet kullanırsak, kontrollü kullanırsak, anne ve baba aynı zamanda evin birinci derecede öğretmenleridir çocukları için. Ve asıl temel eğitim, temel bilgi evden veriliyor ve ondan sonra çocuklarımız ilim için belli bir aşamadan sonra başka ortamlara gönderiliyor. İşte biz çocuklarımızın temelini sağlam etmeden başka ortamlara gönderdiğimiz zaman maalesef başka ortamlar sevgili yavrularımıza fazla güven verecek ortamlar değildir. O açıdan göndereceğimiz ortamlarda da seçici davranmak zorundayız. Değerli kardeşlerimiz, bugün değerlerden, inanç değerlerden kopuk yaşayan Batı'da nesillerin %50'den fazlasının, çocukların %50'den fazlasının babaları ve anneleri belirsizdir.
Ve İngiltere gibi bazı ülkelerde kimsesizlerin bakanlığı vardır. Eğer bizler değerlerimizden koparsak yalnızlaşırız, kimsesizleşiriz, kimsemiz olmaz, bunun bakanlığı kurulur ve kurulan bu bakanlık da ne derece bu mükemmel olan insana gereken değeri, gereken saygıyı, gereken ilgiyi verebilir. Bu özellikle korona salgını döneminde kimi devlet liderleri yaşlıların insanlara, ülkemize bir faydası yok, ölmeleri gayet normal diyecek vahşet ifadeleri bile utanmadan kullanmışlardır. Batı ancak böyle diktatörleri, böyle zalimleri yetiştirir. Ama bizim inancımızda evet, büyüklere hürmet etmeyen, büyüklere saygı göstermeyen, küçüklere sevgi ve şefkat göstermeyen Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizden değildir belirtmiştir. Ve beli bükülmüş yaşlılara hürmet, onlardan dua almak, onlara hizmet etmek İslam'ın şiarlarındandır, değerlerindendir. O açıdan kendi değerlerimizi kendi elimizle yıkmayalım. Kendi evimizdeki ekranlarla yıkmayalım. Çocuklarımızı rastgele kontrolsüz ekranlara teslim edersek sevgili kardeşlerimiz, maalesef değerlerimizi tırpanlarız ve problemli nesiller yetiştiririz. Geçen yıllarda böyle hastanede bir refakat, bir yaşlı amcamız yatıyor. Evladı refakatçı, evladı ekran kolik. Yani babasının yanında refakatçı olan evlat babasıyla ilgilenmiyor, ekranla ilgileniyor. Yani babasının yanında doğal ihtiyaçlarına karşı bile olumlu cevap veremiyor ve canı sıkılıyor. Bir an önce o ortamdan kaçıp gitmek istiyor. Böyle sakat, böyle sıkıntılı nesilleri kendi ellerimizle yetiştiriyorsak çekeceğimiz vardır. Bu noktaya dikkat etmeye çalışalım. Unutmayalım, el eli yıkar, el döner yüzü yıkar. Evlatlarımızı Allah rızası için yetiştirirsek bunun netice itibarıyla faydası sadece bizlere değil, kardeşlerine, ümmete, insanlığadır. Bundan kimse zarar görmez değerli kardeşlerimiz. İzzet ve şeref sahibi insanlar buna dikkat etmeye çalışırlar. Ve elindeki nimetlerin kıymetini bilip sorumluluklarını da yerine getirirler değerli kardeşlerimiz. Evet, tabii özellikle çocuklarla birlikte yaşamın güzellikleri vardır. Resulullah Efendimiz çocuklarıyla, torunlarıyla olan birlikteliği gerçekten hayran kalacağımız birlikteliktir. Hazreti Fatma'ya olan ilgisi, Hazreti İbrahim'in vefatından önceki Resulullah Efendimizin Hazreti İbrahim'e olan, evladına, çocuklarına olan düşkünlükleri, Bunun yanında özellikle çocuk yaşta yetişen torunları Hazreti Hasan, Hazreti Hüseyin'e olan düşkünlüğü, çocuk yaşlarda iman eden Hazreti Ali, bunun yanında Enes bin Malik, Zeyd bin Harise gibi, Hazreti Abbas gibi ashabla olan diyalogları, genç ve çocuk ve genç yaşlardaki sahabelerle olan diyalogları gıpta edilecek, hayranlık duyulacak davranış şekilleridir. Eğer bizler ekranlara kilitlenirsek işte çocukların mutlu olacağı, haz alacağı bu birebir iletişimde istifade edemeyeceklerdir. Dolayısıyla bu mutluluk hormonu denen dopamin salgını maalesef ekran gibi olumsuz kanallardan da elde edilir ve çocuklar oraya alışınca bu sefer oraya olan bağımlılıktan dolayı sosyal hayatın gerçeklerinden yaşayamayacaklar, tadamayacaklardır ve ekran bağımlısı olan çocukları biz bir yönden sosyalleşmiş olarak görüyoruz. Oysa yalnızlaşacak bir nesil yetişecektir ve gelecekte sorunlar, sıkıntılar olduğu zaman ekranlara kilitlenenler gerçek hayatta imdada koşamayacaklardır. İlgi ve alakayı keseceklerdir. Çünkü makineye bağlanmışlardır. Yani makineyle irtibat farklılaşmış. Bu açıdan biz bu hususa dikkat etmemiz lazım Müslümanlar olarak. Bir gün Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin Peygamber Efendimizin yanına gelirken Resulullah Efendimiz onları dizlerine koyup kucaklayıp okşayıp öperken Akra bin Habis, sizler de duymuşsunuz. Resulullah Efendimizin bu sahnesini izliyor ve ey Allah'ın Resulü, 10 tane çocuğum var, bugüne kadar hiçbirini öpmüş değilim. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şefkatli olmayana Allah merhamet etmez. O nitelikli birliktelikteki Resulullah Efendimizin tutumları, davranışları, ilgi ve alakası bizler için sünnettir, bizler için örnektir. Ekrana kilitlenen anne babalar, ekrana kilitlenen çocuklar bundan istifade edemeyeceklerdir. Ve bu sevgi ve şefkat duyguları layıkıyla maalesef ilgi göremeyecektir. Eşler arası, eşler ve çocuklar arası ülfet ve muhabbet istenilen düzeyde gerçekleşemeyecektir. Bağlar zayıflayacaktır değerli kardeşlerimiz. Hatta öyle bir hale geleceğiz ki insanların artık ekranlarla programlar icra edip birbirlerine zaman ayıramayacak hale geleceklerdir. Ve bu da gerçek sosyal yaşantıda birçok soruna, birçok sıkıntıya sebebiyet vermektedir. Yani dizisini bırakıp da sorunu olan birinin imdadına koşamayacaktır. Maçı bırakıp da bir trafik kazasına maruz kalanların imdadına koşamayacaktır. Sosyal hayatın hem güzelliklerinde hem de sıkıntılarında maalesef bir yalnızlaşma başlayacaktır eğer ekrana kilitli nesiller yetiştirirsek. Ve değerli kardeşlerimiz, ister istemez insan tüketen bir varlık haline geliyor. Yani yaşantı insani yaşantıdan öteye farklılaşıyor. Bedenen, şeklen insan olan, mükemmel bir şekilde yaratılan insanların davranışlarına baktığınız zaman maalesef sizleri tenzih ediyoruz. Hayvani bir yaşantı, tüketim yaşantısı daha bir ön plana çıkacak ve çılgınca tüketimin beraberinde getireceği zaman israfı, kaynak israfı, yani ekranlara verdiği zamandan dolayı zaman israfı maalesef insanların önceliklerini de ikinci plana koymuş olacaktır değerli kardeşlerimiz. Evet, evin içinde mutlaka ekran disiplinimiz olmalı. Ve bu disiplin olduğu zaman hem doğru dürüst bilgilenme gerçekleşecektir. Aynı zamanda olumsuz reklamlara çocuklarımız maruz kalmayacaktır. Olumsuz dilek ve istekleri olmayacaktır. Yükümüz hafiflenecektir. Çocuklarımız da şahsiyet sahibi olarak yetişeceklerdir. Ve aynı zamanda eğer ekranlarımız kontrollü olursa yanlış arkadaş edinme olumsuzluğundan da çocuğumuz muhafaza olacaktır. Yanlış eğlence ortamlarına giden bir çocuk değil de özellikle programlarda, gerçek hayat yaşantısındaki programlarda da seçici bir evladımız, şahsiyetli bir evladımız, güzel ahlak sahibi bir evladımız yetişmiş olacaktır değerli kardeşlerimiz. Bir üniversitede bir araştırma yapılıyor. Araştırmada evinizde TV, televizyon yerine ne olmasını istersiniz? Çocukların büyük kısmının verdiği cevap değerli kardeşlerimiz, ailemizin, anne ve babamızın bizimle ilgilenmesini ve kitap okunmasını önemsiyoruz. Fıtratı temiz olan çocuklara bakar mısınız? Ne kadar güzel tercihleri söz konusu. Zamanla bizi öyle hale getiriyoruz ki büyüyünce maalesef bu güzellikleri de söyleyemeyecekler. Bu tercihlerle de bağları kopacaktır değerli kardeşlerimiz. Ekranlarla eğitilirsek biz olmaktan çıkarız. Ben oluruz, egoist oluruz, bencil oluruz. Benim dizim, benim takımım, benim programım, benim eğlencem, Rabbim esirgesin. Bunlar aslında bizim değil, yabancıydı. Nasıl oldu bizim oldu?
Benim annem diyeceğiz, benim babam diyeceğiz, benim kardeşlerim diyeceğiz. Bizim ihtiyaçlarımız, benim ev içindeki iş bölümümde benim görevim diyeceğiz. Benim sorumluluğum diyeceğiz. Odası derli toplu değil, çocuğumuz darmadağındır. Niye? Ekranına verdiği zamandan dolayı odasını toparlamayacak bir zavallı hale giriyor. Değerli kardeşlerimiz, Rabbim esirgesin. Kendi güzelliklerimizi, değerlerimizi kendi ellerimizle yok etmeyelim inşallah. Sevgili yavrularımız Allah'ın bize en büyük ikramlarıdırlar. Evet, ekranlarla eğitilen çocuklarımız, sevgili kardeşlerimiz, yaşayacakları davranış bozukluklarının da suç ortaklarından bizler olmuş olacağız. Bunlara da mümkün mertebe dikkat etmeye çalışalım. Değerli kardeşlerimiz, insanları etkileyen davranışların, insan davranışlarının %65'i insanların fiili iletişimindeki beden diliyle gerçekleşiyor. Mimik ve jestlerle, el ve kol hareketleriyle, bir zat dokunarak yapılan iletişimin %30-35'i böyle sözlü iletişim, yazılı iletişim düzeylerinde iken, söyleme ve dinleme düzeylerinde iken ama büyük kısmı fiili irtibatla gerçekleşiyor. Ekrana kilitlenen anneler, babalar ve çocuklar maalesef bu güzel iletişimden de mahrum olacaklardır. Evet, yani bizler sanal iletişim yerine mümkün mertebe fiili iletişimi önemseyelim değerli kardeşlerimiz. Böyle bir diyalog, bir iletişim sonucu hani bir söz vardır. Odun gibi olandan adam, adam gibi olandan oduna dönüşme söz konusu eğer layıkıyla ilgi gösterilmezse, ama gereken şekilde ilgi gösterilirse, evet, hiç tahmin etmediğiniz evladımız maşallah şahsiyet sahibi olacaktır, değişecektir, size de fayda sağlayacaktır. Bu noktada ailemiz gerçekten de mutlu bir aileye de dönecektir. Mümkün mertebe 3 yaşına kadar çocuklarımızı asla ekranlarla irtibatlandırmayalım. Yani çocuklara saygısızlık olur. 3 yaşına kadar asla. Peki 3 yaşından sonra, yani 5-6 yaşına kadar çocuk ancak temel edep, adap bilgilerini aileden edinir, öğrenir. Bu çocuğun doğal hakkıdır. Hani olur ya ekranlar bak erken eve getirilmiş, alınmışsa, illa çocuk kullanacaksa işte onun o edebine, o adabına, o değer yargılarına katkı sağlayacak bir çizgi film olabilir.
Bir güzel bir sohbet olabilir. Böyle çizgi filmli sohbetler vardır. Dede torunlarına nasihat ediyor, torunlarına bazı güzellikleri anlatıyor. Böyle güzel senaryolar var, güzel filmler vardır. Kısa metrajlı ders verici filmler vardır. Bunlar seçilerek sevgili yavrularımıza verilebilir. Tabii ki bazı ailelerin hayat şartları çocukların ekrana mahkum olmasına sebebiyet verir. Unutmasınlar ki bu aileler büyük değerlerini kendi elleriyle imha ediyorlar. Hanımefendi de çalışıyor, beyefendi de çalışıyor ve çocukları bir hizmetliye teslim ediyor. Hizmetli de çocukları ekrana teslim ediyor. Böylece işi gayet kolaylaşıyor kendine göre. Onun işi kolaylaşırken ortamda potansiyel suçlu bir neslin yetişmesine de sebebiyet veriliyor. Bu noktalara da bizim dikkat etmemiz lazım. Mümkün mertebe sevgili yavrularımızın gerek fiziksel yönden, gerek zihinsel yönden, gerek psikolojik ve sosyal yönden sağlıklı bir şekilde yetiştirme sorumluluğumuz vardır. Bu da salt ekranlarla gerçekleşmez, kitle iletişim araçlarıyla gerçekleşmez. Bugün çocuklarımızın yakınında olan bir cep telefonundaki radyasyon sinyalleri sevgili yavrularımızın sağlığında olumsuz etkiler meydana getiriyor. Yakından izlenen televizyonların çocuklarımız üzerindeki olumsuz etkileri söz konusu. Sürekli ekranlar karşısında oturan çocuklarımızın fiziksel yapılarında dahi olumsuzluklar gerçekleşmektedir. Dolayısıyla görseller çabuk değişiyor. Çocuklar görselleri izlerken hayatın da suratlı işlemesini bekliyor. Ve o gerçekleşmeyince öfkelenen bir çocuk, sinirlenen bir çocuk, sabırsız bir çocuk, öfke patlamasını yaşayan bir çocuğa dönüşüyor. Peki nereden kaynaklanıyor? Ebeveynlerin, anne ve babaların özellikle dijital ağırlıklı bir aile oluşturdukları için çocuklarının başına bela olduklarının farkında değiller. Bu açıdan yüz yüze iletişimi önemseyelim değerli kardeşlerimiz. Bağlarımızı kuvvetlendirelim bu konuda. Evet, yalnızlaşmaya sebebiyet vermeyelim, yozlaşmaya sebebiyet vermeyelim. Ortamda öyle boş belaş şeyler var ki bir oyunu 1 milyon insan bir anda izleyebiliyor. Rabbim esirgesin. Yani mümin o kimsedir ki boş şeylerden yüz çevirir. Sevgili yavrularımızı boş şeylerle haşır neşir etmeyelim. Edersek bunun cezasını da göreceğiz. Unutmayalım ki dünyanın sahibi Allah, bizim sahibimiz Allah, çocuklarımızın sahibi Allah. Verilen her nimetin de bir şükrü vardır. Nimetin şükrü bu şekilde eda edilmez. Nimeti sahibine has kıldığımız zaman, Dini Allah'a has kıldığımız zaman ve açık ve net söyleyeyim, dinimizde can güvenliği, mal güvenliği, nesil güvenliği, akıl güvenliği ve din güvenliği, din ehemmiyeti sigortalanmıştır. Yeter ki dinimize uyalım, gereğiyle amel etmeye çalışalım. Evet, bugünkü programımızın da sonuna geldik. Ekranlarla birlikte olan çocuklar değil, annesi ve babasının kucağında, yaşı ilerleyince kolunda, el ele, yan yana olan nesillerle birlikte olma dileğiyle hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Hoşça kalınız, Allah'a emanet olunuz.